Ahzab suresinden neleri öğrenebiliriz? İnsanlar iki kalple doğmadığı gibi eşlerinize hitap ederken dikkatli olmanızı, evlatlıklarınız sizin hiçbir zaman öz çocuğunuz olmadığını, evlatlıklarınızı çağırırken gerçek babalarını nispet ederek çağırmanızı, eğer evlatlıklarınızın babasının ismini bilmiyorsanız, dinde kardeşleriniz ve dostlarınızdır. Ayrıca bilinçli bir şekilde evlatlıklarınızı Allah'ın emrettiği gibi çağırmayanların günah işlediklerini, müminlerin evlatlık olarak aldığı kişi, evlenip sonra eşinden ayrılırsa, onu evlatlık alan mümin kişi isterse, onun eski eşiyle evlenebileceğini, akrabaların bazı konularda daha üstün olduğunu, peygamberlerin Allah'a söyledikleri sözler, Allah'ın sözlerinde anlayanlar için örneklerin olduğunu, münafıkların savaşta bozgunculuk çıkarmak istemeleri ve Allah'ın savaşta insanları imtihan etmesi. Bir konu hakkında Allah'a söz verip, sonra bunu yerine getirmezseniz, zamanı gelince hesap vereceğinizi. Mümin olanlar, savaşta veya her nerede olursa olsun Allah'a söyledikleri sözlere bağlı kaldıkları ve Allah da bu kişileri ödüllendireceği. Savaşta kazanılan mal ve mülkler inananlara miras kıldığını. Allah'a boyun eğen, sabreden, inanan, doğru söyleyen, oruç tutan, sadaka veren, gönülden bağlanan, namuslarını koruyan, Allah'ı çok hatırlayan erkekler ve kadınlara büyük sevaplar ve bağışlanma olduğunu. Allah ve Hazreti Muhammed bir konu hakkında hüküm verdiyse, inananlar sadece kabul etmesini. Hazreti Muhammed'e hitap ettiğinizde dikkatli olmanızı. Hazreti Muhammed, Allah'ın Resulü ve peygamberlerin sonuncusu olduğunu. İnananlar, Allah'ı bolca anmasını ve tesbih etmelerini, inananlar Allah'a kavuştuğu zaman, onların dirlik temennileri selamdır. İman eden erkekler, nikahlı mümin kadınlarıyla cinsel ilişkide bulunmayıp boşandığında, iddet süresi uygulanmayacağını ve boşadığı mümin kadınlara bir takım yardımlar yapılabileceğini. Allah ve melekler Hazreti Muhammed için salat ettiklerini. Allah diyor ki, iman edenler de Hazreti Muhammed için salat ve selam vermesini. Hazreti Muhammed hakkında kötü sözler söyleyenlerin Allah'ın lanetine uğrayacaklarını. Müminlerin kadınlarına, dış elbiseleriyle üzerlerini sıkıca örtmelerini. O insanın büyük bir sorumluluğun içinde yaşadığını, bu imtihan dünyasında müşrikler ve münafıklar zamanı gelince cezalandırılacaklarını. Allah çok bağışlayan ve çok merhamet eden olduğu için mümin erkekler ve mümin kadınların tövbelerini kabul edeceğini öğrenebilirsiniz.
Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Ey Peygamber, Allah'tan sakın, kafirlere ve münafıklara itaat etme, şüphesiz Allah bilendir, hikmet sahibidir. Sana Rabbinden vahyedilene uy, şüphesiz Allah yaptıklarınızdan haberdardır. Allah'a güven, vekil olarak Allah yeter. Allah bir adamın göğüs boşluğunda iki kalp yaratmamıştır. Kendilerine zihar yaptığınız, sen bana anamın sırtı gibisin, diyerek kendinize haram kıldığınız eşlerinizi analarınız yapmadı, evlatlıklarınızı da öz oğullarınız saymadı. Bunlar, sizin ağızlarınızda dolaştırdığınız sözlerinizdir. Allah gerçeği söyler ve doğru yola iletir. Onları babalarına nispet ederek çağırın, bu Allah katında daha adaletlidir. Eğer babalarını bilmiyorsanız onlar dinde kardeşleriniz ve dostlarınızdır, yanılarak yaptığınızdan dolayı size bir günah yoktur. Ancak kalplerinizin bile bile yaptığından dolayı günah vardır. Allah bağışlayandır, rahmet edendir. Peygamber müminler için kendilerinden daha önceliklidir. Onun eşleri de onların anneleridir. Allah'ın kitabına göre akrabalar birbirlerine müminlerden ve muhacirlerden daha yakındırlar. Ancak dostlarınıza bir iyilik yapmanız müstesna, bunlar kitapta yazılı bulunmaktadır. Hani biz peygamberlerden kesin söz almıştık, senden de, Nuh'tan da, İbrahim'den de, Musa'dan da, Meryem oğlu İsa'dan da, onlardan sağlam bir söz almıştık. Allah doğrulara doğruluklarından sormak için bunu yaptı, inkarcılar için ise acıklı bir azap hazırladı. Ey iman edenler! Allah'ın üzerinizdeki nimetini hatırlayın, hani size askerler gelmişti de biz onların üzerlerine rüzgar ve sizin göremediğiniz ordular göndermiştik, Allah yaptıklarınızı görüyordu. Onlar size hem üstünüzden hem alt tarafınızdan gelmişlerdi ve gözler kaymış, yürekler gırtlaklara dayanmıştı. Allah hakkında da çeşitli zanlarda bulunuyordunuz. İşte burada müminler imtihan edilmiş ve şiddetli bir sarsıntıyla sarsılmışlardı. O zaman münafıklar ve kalplerinde hastalık olanlar, Allah ve Resulü bize sadece vaatlerde bulundu, diyorlardı. İçlerinden bir grup, ey Yesrib halkı, artık size duracak yer yok, geri dönün, demişti. Onlardan bir grup da, evlerimiz korumasızdır, diyerek peygamberden izin istiyorlardı. Oysa onlar korumasız değildi, sadece kaçmak istiyorlardı. Eğer Medine'nin etrafından üzerlerine girilmiş olsaydı da sonra kendilerinden karışıklık çıkarmaları istenseydi buna mutlaka girişir, bunu yapmakta pek fazla gecikmezlerdi. Oysa andolsun ki daha önce, arkalarını dönüp kaçmayacakları konusunda Allah'a söz vermişlerdi. Allah'a verilen söz ise sorulacaktır.
De ki, ölümden veya öldürülmekten kaçıyorsanız kaçmanın size yararı olmaz, kaçsanız bile ancak çok az bir süre yararlandırılırsınız. De ki, size bir kötülük dilese sizi Allah'tan koruyacak veya size bir rahmet dilese engel olacak kimdir? Onlar, kendileri için Allah'tan başka ne bir dost ne de bir yardımcı bulabilirler. Allah içinizden savaştan alıkoyanları ve kardeşlerine, bize gelin, diyenleri bilmektedir. Çok azı dışında onlar savaşa da gelmezler. Geldiklerinde de size karşı çok cimridirler. Bir korku geldiğinde üzerine ölüm baygınlığı çökmüş kimse gibi gözleri dönerek sana baktıklarını görürsün. Korku gidince de hayra karşı oldukça düşkünlük göstererek keskin dilleriyle sizi incitirler. İşte bunlar iman etmemişlerdir. Allah da onların amellerini boşa çıkarmıştır. Bu, Allah için kolaydır. Düşman birliklerin gitmediklerini sanıyorlardı. Birlikler yeniden gelseler çölde bedevilerle birlikte bulunarak sizin haberlerinizi sormayı isterlerdi. İçinizde olsalardı da ancak çok az çarpışırlardı. Andolsun ki, Allah'ın peygamberinde, sizin için, Allah'ı ve ahiret gününü uman ve Allah'ı çokça ananlar için güzel bir örnek vardır. Müminler düşman birliklerini görünce, bu Allah'ın ve peygamberinin bize vaat ettiğidir, Allah ve peygamberi doğru söylemiştir, dediler. Onların sadece imanlarını ve teslimiyetlerini artırdı. Müminlerden öyle adamlar vardır ki, Allah'a verdikleri söze sadık kaldılar. Onlardan kimi adağını yerine getirdi, kimi de beklemektedir, hiçbir değişiklik yapmamışlardır. Çünkü Allah, doğruları doğruluklarından dolayı mükafatlandıracak, münafıklara da dilerse azap edecek veya tevbelerini kabul edecektir. Allah çok bağışlayandır, çok merhamet edendir. Allah, kafirleri hiçbir hayra eremedikleri halde, öfkeleriyle geri çevirdi. Allah savaşta müminlere yetti. Allah güçlüdür, üstündür. Kitap ehlinden onlara yardım edenleri de kalelerinden indirdi ve kalplerine korku saldı. Bir kısmını öldürüyor, bir kısmını da esir ediyordunuz. Onların yerlerine, yurtlarına, mallarına ve henüz ayak basmadığınız bir toprağa sizi mirasçı kıldı. Allah her şeye güç yetirendir. Ey Peygamber, eşlerine de ki, eğer dünya hayatını ve süsünü istiyorsanız gelin size boşanma bedellerinizi vereyim de sizi güzel bir şekilde salıvereyim. Ama eğer Allah'ı, peygamberini ve ahiret yurdunu istiyorsanız şüphesiz Allah, sizden iyilik edenlere büyük bir ecir hazırlamıştır.
Ey peygamberin hanımları, sizden kim açık bir hayasızlık işlerse onun için azap iki kat artırılır. Bu, Allah'a göre kolaydır. Sizden kim de Allah'a ve peygamberine gönülden itaat eder ve salih amel işlerse ona da mükafatını iki kat veririz. Onun için ayrıca bol bir rızık hazırlamışızdır. Ey peygamber hanımları, siz herhangi bir kadın gibi değilsiniz. Eğer sakınırsanız, sözü çekici bir şekilde söylemeyin ki sonra kalbinde bir hastalık bulunan tamaha kapılır, uygun söz söyleyin. Evlerinizde onurla oturun ve ilk cahiliye dönemindeki açılıp saçılma gibi açılıp saçılmayın, namazı kılın, zekatı verin, Allah'a ve peygamberine itaat edin. Ey ehli beyt, Allah sizden kiri gidermek ve sizi tertemiz etmek istiyor. Allah'ın evlerinizde okunan ayetlerini ve hikmeti anın, şüphesiz Allah lütuf sahibidir, haberdardır. Şüphesiz Müslüman erkeklerle Müslüman kadınlar, mümin erkeklerle mümin kadınlar, gönülden boyun eğen erkeklerle gönülden boyun eğen kadınlar, doğru erkeklerle doğru kadınlar, sabreden erkeklerle sabreden kadınlar, gönülden saygı duyan erkeklerle gönülden saygı duyan kadınlar, sadaka veren erkeklerle sadaka veren kadınlar, oruç tutan erkeklerle oruç tutan kadınlar, ırzlarını koruyan erkeklerle ırzlarını koruyan kadınlar, Allah'ı çokça anan erkeklerle Allah'ı çokça anan kadınlar, işte bunlar için Allah bir bağışlama ve büyük bir ecir hazırlamıştır. Allah ve peygamberi bir işe hükmettiğinde artık mümin bir erkeğin ve mümin bir kadının işlerinde kendi isteklerine göre bir seçim hakkı yoktur. Kim Allah'a ve peygamberine karşı gelirse şüphesiz o apaçık bir sapkınlığın içine düşmüştür. Hani Allah'ın kendine nimet verdiği senin de kendisine lütufta bulunduğun kişiye, eşini yanında tut ve Allah'tan sakın, diyordun. Allah'ın ortaya çıkaracağı şeyi de içinde gizliyor ve insanlardan korkuyordun. Oysa Allah kendinden korkmana daha layıktır. Sonunda Zeyd onunla ilişkisini kesince onu seninle evlendirdik ki, oğullukları eşleriyle ilişkilerini kestiklerinde üzerlerine bir zorluk olmasın, Allah'ın emri yerine getirilmiştir. Allah'ın kendine takdir ettiği şeyde peygamberin üzerine hiçbir güçlük yoktur. Bundan önce geçenler hakkında da Allah'ın kanunu böyleydi. Allah'ın emri, yerine getirilen bir kaderdir. Onlar, Allah'ın gönderdiklerini tebliğ ederler, ondan korkarlar ve ondan başka kimseden korkmazlar. Hesap görücü olarak Allah yeter. Muhammed sizin adamlarınızdan birinin babası değildir. Ancak Allah'ın elçisi ve peygamberlerin sonuncusudur. Allah her şeyi bilendir. Ey iman edenler, Allah'ı çokça anın. Onu sabah ve akşam tesbih edin. Sizi karanlıklardan aydınlığa çıkarmak için melekleriyle üzerinize rahmet eden O'dur, O, müminlere karşı çok merhametlidir.
Ona kavuşacakları günkü dirlik temennileri, selamdır, onlar için bol bir mükafat hazırlamıştır. Ey Peygamber, biz seni şahit, müjdeleyici ve uyarıcı olarak gönderdik. Ve onun izniyle Allah'a çağıran ve aydınlatıcı bir kandil olarak. Müminlere, Allah'tan kendilerine büyük bir lütuf olduğunu müjdele. Kafirlere ve münafıklara itaat etme, onların eziyetlerine de aldırma. Allah'a güven, vekil olarak Allah yeter. Ey iman edenler! Mümin kadınları nikahlarda sonra kendilerine dokunmadan boşarsanız sizin için üzerlerine sayacağınız bir iddet yoktur. Onlara geçimlik bir şeyler verin ve kendilerini güzel bir tarzda salıverin. Ey Peygamber! Biz sana mehirlerini verdiğin eşlerini, Allah'ın sana ganimet olarak verdiği elinin altında bulunanları, amcanın kızlarından, halalarının kızlarından, dayının kızlarından, teyzelerinin kızlarından seninle birlikte hicret etmiş olanları, bir de peygamber nikahlamak istediği takdirde kendini peygambere bağışlayan mümin kadını sana helal kıldık. Bu müminlerden ayrı olarak yalnızca sana özeldir. Biz onlara eşleri ve ellerinin altında bulunan cariyeleri hakkında kendilerine neleri farz kıldığımızı biliyoruz. Bu sana bir zorluk olmaması içindir. Allah çok bağışlayan, çok merhamet edendir. Onlardan dilediğini geri bırakır, dilediğini yanına alırsın. Ayrıldıklarından istediklerini yeniden almanda senin üzerine bir günah yoktur. Onların gözlerinin aydın olması, üzülmemeleri ve kendilerine verdiğinle hepsinin hoşnut olmaları için bu daha uygundur. Allah kalplerinizde olanı bilir. Allah bilendir, ilim sahibidir. Bundan sonra artık başka kadınlar alman ve güzellikleri hoşuna gitse de bunları başkalarıyla değiştirmen sana helal olmaz. Ancak elinin sahip olduğu cariyeler müstesna, Allah her şeyi gözetmektedir. Ey iman edenler! Peygamberin evlerine yemek için size izin verilmeden girmeyin ve yemek vaktini gözetlemeyin. Ancak davet edildiğiniz zaman girin ve yemeği yediğinizde dağılın, sohbet etmek için de izinsiz girmeyin. Çünkü bu peygamberi rahatsız ediyor ancak size söylemekten çekiniyordu. Ama Allah gerçeği bildirmekten çekinmez. Onlardan peygamberin eşlerinden bir şey istediğinizde perde arkasından isteyin. Bu hem sizin kalpleriniz hem de onların kalpleri için daha temizdir. Sizin Allah'ın peygamberine eziyet etmeniz doğru olmadığı gibi ondan sonra eşlerini nikahlamanız da ebediyen caiz olmaz. Şüphesiz bu Allah katında büyük bir günahtır. Bir şeyi açığa vursanız da gizleseniz de muhakkak ki Allah her şeyi bilendir.
Onlar için babaları, oğulları, kardeşleri, kardeşlerinin oğulları, kız kardeşlerinin oğulları, kadınları ve ellerinin altındakiler hakkında bir sakınca yoktur. Allah'tan sakının, şüphesiz Allah her şeye şahittir. Şüphesiz Allah ve melekleri peygambere salat etmektedirler. Ey iman edenler, siz de ona salat edin ve içtenlikle selam verin. Gerçekten Allah'a ve peygamberine eziyet edenler, Allah onlara dünyada da ahirette de lanet etmiş ve onlar için aşağılayıcı bir azap hazırlamıştır. Mümin erkeklere ve mümin kadınlara işlemedikleri bir şeyden dolayı eziyet edenler büyük bir iftira ve apaçık bir günah yükü yüklenmişlerdir. Ey peygamber, eşlerine, kızlarına ve müminlerin kadınlarına söyle, cilbablarını üzerlerine alsınlar, bu onların tanınmaları ve böylece eziyet edilmemeleri için daha uygundur. Allah çok bağışlayan, çok merhamet edendir. Andolsun eğer münafıklar, kalplerinde hastalık olanlar ve şehirde kötü haberler yayanlar vazgeçmezlerse seni üzerlerine musallat ederiz, sonra orada senin yanında ancak az bir süre kalabilirler. Lanetlenmiş olurlar, nerede ele geçirilseler yakalanır ve kıyasıya öldürülürler. Allah'ın daha önce geçenler hakkındaki kanunudur. Allah'ın kanununda bir değişiklik bulamazsın. İnsanlar sana kıyametten soruyorlar. De ki, onun ilmi ancak Allah katındadır, ne bilirsin, belki de kıyamet yakın olabilir. Muhakkak ki Allah kafirleri lanetlemiş ve onlar için çılgın bir ateş hazırlamıştır. Orada sonsuza kadar kalıcıdırlar, onlar, ne bir dost ne de bir yardımcı bulabilirler. Yüzlerinin ateşte evrilip çevrileceği gün, ah, keşke Allah'a itaat etseydik ve peygambere itaat etseydik, derler. Derler ki, Rabbimiz, biz efendilerimize ve büyüklerimize itaat ettik, onlar da bizi yoldan saptırdılar. Rabbimiz, onlara azaptan iki kat ver ve onları büyük bir lanet ile lanetle. Ey iman edenler, Musa'yı incitenler gibi olmayın. Nitekim Allah onu onların söylediklerinden temize çıkardı. O, Allah katında itibarlı biriydi. Ey iman edenler, Allah'tan korkun ve doğru söz söyleyin. Ki işlerinizi düzeltsin ve günahlarınızı bağışlasın. Kim Allah'a ve peygamberine itaat ederse muhakkak büyük bir kazanç sağlamıştır. Doğrusu biz emaneti göklere, yere ve dağlara sunduk da onlar onu yüklenmekten kaçındılar ve ondan korktular. Onu insan yüklendi, çünkü o çok zalim çok cahildir. Allah münafık erkeklerle münafık kadınları ve müşrik erkeklerle müşrik kadınları azap edecek, mümin erkeklerle mümin kadınların da tevbelerini kabul edecektir. Allah çok bağışlayıcı, çok merhamet edicidir.